Sadece G T A beşten herkese selam arkadaşlar. Bugün yine efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Noob Pro Hacker su araçlarıyla karşınızda olacağım. İlk başta Jet Ski, yüz dolarlık Jet Ski'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. En noob'u bu. Sonra da bin dolarlık bir sürat teknesi, daha doğrusu yelkenli ve en sonunda da bir milyon dolarlık efsane ultra lüks bir yatı inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten en sonuncusu mükemmel ötesi diyebilirim. İlk başta klasik jet ski'mizle şöyle birazcık turlayalım. Hello Neighbor'la nasılsın Bay Wilson? Oba arkadaşlar, ilk başta jet ski ile şöyle birazcık, bu yüz dolarlık bir araç arkadaşlar, noob. Bunları sizden böyle fiyat performans açısından kıyaslamanızı istiyorum. Şuradan şöyle bir zıplayalım. Park. Aa, kaçırdık kaçırdık. Hop, geri dön geri dön. Geri dön. Heh, tamam, şöyle geliyor şimdi. Şöyle ayba, işte bu. Güzel güzel güzel. Tekrar dönüyoruz. Arkadaşlar şimdi bu gayet, ben jet ski'yi bu arada çok seviyorum. Gerçek hayatta da yani böyle bu G T A'da da çok seviyorum. Yani bana sorarsanız ben bu tarz böyle araçları seviyorum. Yani jet ski, yüz dolarlık jet ski'yi tercih ederim ama gerçekten tekne, tekneleri yani deniz araçlarını çok merakım var arkadaşlar. Şuradan ikinci bir atlayış yapalım. Bu arada bizim şansımıza bayağı dalgalı deniz. Yani çok dalgalı ya. Böyle baksana. Bay Wilson bayağı bir zorlanıyor. Şöyle, uuu, hadi dostum. Hop şöyle tamam. Şimdi şuradan bir atlayış yapalım. Geliyor. İlk parkurumuzdan şöyle bir atlayış yapmak istiyorum. Hadi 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 hadi. Oba! Güzel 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 güzel. İkinci ikinci şöyle dön. Dön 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 dön. Hop şöyle gel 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 gel. Güzel güzel güzel. Şuradan bir atlayış daha yapalım. Heh, şimdi geliyoruz. Bu atlayıştan sonra ikinci aracımıza bakacağız. Hoba! Güzel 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 güzel. Bay Wilson nereye? Karaya doğru gidiyor. Hop! Şuradan karaya doğru çıkıyoruz. Hoba! Arkadaşlar ilk başta yüz dolarlık aracımızı gördünüz. Yani fiyat performans açısından kıyaslamanızı istiyorum. Sıradaki aracımıza geçelim. bin dolarlık bir yelkenli. Hemen ona bakalım. Arkadaşlar yelkenlimiz hemen önümüzde, şöyle görüyorsunuz. Dalgalarla boğuşuyor. Yelkenliyi deneyeceğiz şimdi. Bir yelkenli bin dolar arkadaşlar. Yani yelkenli ile jet ski'yi karşılaştığınızda benim şahsi tercihim jet ski olur. Hız açısından gerek de fiyat performans açısından jet ski'yi tercih ederim ama yelkenli de kendine güzel şeyleri var. İşte bu yelkenlimiz şöyle. Burada kamerası var. Şöyle güzel, buraya oturma yerleri var. Yaklaşık iki, dört desek beş altı kişilik falan bu yelkenlimiz. Şöyle binelim, çalıştıralım. Hop çekilin. Ana gitmekte bayağı zorlanıyor. Tabii rüzgar, biraz rüzgar olduğu için yelkenli rüzgarlı havalarda kullanması keyifli de. Şöyle uuu, görüyor musunuz? Şöyle bir sinematik modda size göstermek istiyorum. Bay Wilson güzel güzel. Başka bir yelkenli daha var ha orada. Başka bir rakip yelkenli var arkadaşlar. Rakip yelkenliye şöyle bir gidelim. Oo, merhaba dostum.
Şöyle güzel. Ama hantal, çok hantal işte. Bu yelkenlerin mesela bunun yerine bir sürat teknesi olsa onu tercih ederdim muhtemelen. Ama yelkenli olduğu zaman işler değişiyor. Bayağı bir hantal, bayağı yavaş gidiyor. Jet ski ile şimdiye çoktan varmıştık. Ama bunun da kullanımı keyifli yani. Bunu sevenler, merak olanlar şöyle bayağı merak vardır arkadaşlar. Karaya doğru gidelim bakalım. Yelkenlimizde ben en son bir milyon dolarlık ultra lüks yatı çok merak ediyorum arkadaşlar. Gerçekten efsane ötesi bir şey. Siz de gerçekten çok beğeneceksiniz. Buna emin olun. Şöyle gidelim. Yaklaşalım. Şöyle kıyıya doğru yaklaşıyorum. Ee, geldik. Bayağı bayağı ağır gidiyor. Bayağı ağır gidiyor. Şimdi altımızda jet ski olsaydı bu mesafeyi on kere gidip gelmiştik yani. Kesinlikle gidip gelmiştik. on kere olmasa da yedi sekiz kere, yani yedi kere çok rahat gidip gelmiştik arkadaşlar. Şuradan aa bak şu alana giriş yapalım. Yelkenimizi buraya park edelim. Şöyle hop yanaştıralım. Karaya çıkartayım bunu da. Geldik. Heh, tamam. İşte bin dolarlık yelkenimiz. Güzel. E, fena sayılmaz ama benim tercihim jet ski'den yana olur. Şimdi sırada bir milyon dolarlık ultra lüks yatımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki tam bir milyon dolar değerindeki ultra lüks yatımıza gerçekten ben de çok merak ediyorum. Şöyle yatımıza ışınlanalım buradan. Oba, burası yatın ana giriş bölümü galiba. Şöyle yatı bir gezmek istiyorum. Burada banyo var. Anam affedersin, bir birisi banyo yapıyordu, duş alıyor. Şimdi arkadaşlar burası ha, duşlukların olduğu bölüm alt kısımda. Şurada istersek biz de duşumuzu, banyomuzu yapabiliriz. Burası böyle. Burası e, kamera şey bölümü. Motor bölümü. Aracın, geminin motor aksanı burada arkadaşlar. Büyük dev ultra lüks yatımızın motoru burada. Görüyorsunuz. Mekanik bölüm burası. Oo, görüyor musunuz? Beyni. Beyni. Gemimizin beyni işte bak. Dev ultra lüks yatımızın beyni burada. Burası. Oo, burası bak aşağı su buranın ha. Şurada ne var? Dev bir şey var aşağıda. Burası motor bölümü. Motor, bunlar motorlar arkadaşlar. O de-, geminin devasa pervanesini çalıştıran motorları. Burası kapalı bölüm. Buraya giremiyoruz galiba. Her tarafını anlatacağım size. Tanıtacağım. Şurası şöyle. Burada fazla bir şey yok. İşte mekanik eşyalar var. İşte aletler falan var. Burası bu kadar. Burada merak edecek bir şey yok. Üst katlara çıkalım arkadaşlar. Ben esas üst katları merak ediyorum. Şurada birisi duş alıyordu. Tamam. Burada tekneler var. Tekneler bağlanmış. Gemi de bugün dalgalı ha. Bak iki kişi tartışıyor şurada. Tartışıyor mu? Konuşuyor galiba. Ne konuşuyorsunuz ya? Hı? Konuşuyor. Burada bir abla ufuklara bakıyor. Bayağı bir uzaklara dalmış gitmiş arkadaşlar. Burada simit var. Simide binebilir miyiz?
Üst katlarda neler var? Oo, bak bak bak, burası var ya, tıklım tıklım he. Havuz partileri falan neler neler. Burada spor yapıyor bir arkadaşımız. Kolay gelsin mi? Ay nasıl geçeceğim lan, sıkıştım buraya. Tamam, şuradan şöyle çıkabildik. Tamam, çok güzel. Bayağı kalabalık arkadaşlar. Burada da jacuzzi'de keyif yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz lan? Oh. Wilson da böyle kıyafetleriyle jacuzziye girdi. Burada sürüş eğitmeni var. Burada ne var? Sarhoşla kavga et diyor. Sarhoşla sarhoş bana sataşacak mı? Bakalım bir. Allah bak. Aa, tamam. Sarhoşu hallettik. Şimdi böyle arkadaşlar. bir milyon dolardan çok daha bence fazla eder bu yat arkadaşlar. Çünkü bayağı bir lüks yani. Baksanıza kaç kişi almış. Şöyle burada bu sarhoşu hallettik. Burada da e, surf eğitimi veriyor galiba. Surf hocası. Aynen arkadaşlar, surf eğitimleri veriyor. Bu ne, barbekü mü? Yok. O şey e, dalış tüplerini doldurma haznesi var hemen altında. Güzel. Peki ben şey yapabiliyor muyum? Mesela dalış yapabiliyor muyum? Yapamıyoruz galiba. Çünkü sıra var. Bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Neyse, çünkü sıra önemli değil o. Bu ne yapıyor? Bak bu da. Dostum ne yapıyorsun sen burada? Ay çekil bakayım. Burada bayağı bayağı birileri falan var. Bir oynuyor falan. Bu ablacım ne yapıyorsun sen ya? Şurada bir tane şey var. At var. Adam abi sen kaç tane şınav çektin ya? Bayağı bir şınav çektin he. Abi sağlam ya. Sağlam çalışıyor. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim şöyle. Burada da oynuyorlar falan. Bu güvenlik mi? Security de var arkadaşlar. Gemimizde, ultra lüks yatımızda security de var. Burada ne yapıyor? Ko- koridora oturmuşsun ablacım ya. Geçemiyorsun. Heh. Burada adam uyumuş. Reis ne yapıyorsun? Bu gürültüde nasıl uyuyorsun? Bangır bangır müzik. Adam iyi uyuyor yani bu gürültüde. Ağam birisi banyo yapıyor. Birisi duş alıyor, çıkalım. Banyoda birisi duş alıyor arkadaşlar. Geç kıyafetleriyle alıyor ama. Tuvalet dolu mu? Bu da tuvalet sırası bekliyor. Dolu mu lan? Ana adam tuvalet sırası bekliyor arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Burada iki kişi konuşuyor. Ama bayağı dağıtmışlar. Yatı var ya, yani bu kadar fazla insan, rahat bir yüz kişi vardır şu anda burada. Bayağı darma duman etmişler. Bayağı dağıtmışlar. Ne yapıyorsunuz siz? Tartışıyorlar mı? Konuşuyorlar mı? Kızı ikna etmeye çalışıyor galiba. Kız bu, duymak istemiyorum senin bahanelerini diyor. Ya hayatım diyor o da, ben, ben yapar mıyım öyle şeyler falan diyor artık ne konuşuyorlarsa. Buradan gelmiştik zaten, şuraya bakalım. Burada biri uyuyor. Bunlar bu gürültüde iyi uyuyorlar he. Buraya bakmış mıydık? Bu ne yapıyor? Ne yapıyor lan? Şşt, alo. Bak bak bak, o yerde birisi bayılmış, o da ona kaba kuvvet uyguluyor arkadaşlar. Böyle şeylere müsaade etmiyoruz. Burası gerçekten ne kadar dağılmış ya. Burada niye güvenlik var? Burada dans eden biri var. Ana burada klip çekiyorlar.
Aa, gerçekten klip çekiyorlar. Lan ben, beni de çekin. Ben de ben de oynuyorum. Hello Neighbor. Dur. Hello Neighbor da şöyle dans etsin. Dur beraber oynayalım. Oo, paraları falan koymuş buraya. Klip çekiyorlar arkadaşlar. Dur dur. Biz de oynayalım. Hello Neighbor. Bay Wilson'cım. Biz de oynayalım. Hoba, Hello Neighbor'ı koydum arkadaşlar. O da klibe dahil oldu. Bakın şöyle oynuyor. Uuu, kop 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 Hello Neighbor kop kop. Aa, Bay Wilson'a bakın. Döktürüyor. İyi döktürüyor ya arkadaşlar. Neyse bu kadar oynama yeter. Gemimizin diğer taraflarına bakalım. Görüşürüz dostum, sana iyi oynamalar. Arkadaşlar şimdi gemimizin yani süre bu dev lüks yatımızın diğer bölümlerine bakalım. Burada bir kaplan heykeli var. Baya baya pahalı bir şeye benziyor. Lüks bir şey, şık bir şeye benziyor. Burası uç kısmı. Gemimizin burnu arkadaşlar. Teknemizin burnu. Oba, burası da bayağı kalabalık. Kopmuşlar vallahi, insanlar kopuyor. Dans ediyorlar falan. Uuu, burada şeyi var. Burada bir alışveriş yeri var ha. Bayağı içecekler falan. Yine güvenlikler her tarafta. Oo, tıklım tıklım var ya. Tıklım tıklım he. Ablacığım ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? La baya bayağı bir insan var ya. Bu, bu sürat teknesinde yüz diyordum da gerçekten yüzden fazladır bence. Bu, bunlar ne yapıyor? İçeceklere bakıyorlar. İçeceklere bakıyorlar. Burada da oturmuşlar. Oo, bayağı bir kalabalık ya. Bu ne? Bu tekne kaç kişilik böyle? Ablacığım dalmışsın gitmişsin. Ne yapıyorsun? Ey. Yalnız takılıyorsunuz burada galiba. Burada yalnız takılıyor. Neyse sen yalnız takılmaya devam et. Biz üst katlara bakalım arkadaşlar. Burada bilardo falan. Oha, adam şey yapıyor, spor yapıyor. Dur dur, gördüm onu. Bu ne yapıyor? Reis sen ne yapıyorsun öyle? Deli, deli gibi hareketler yapıyorsun kendi başına. Piyano falan var. Bayağı lüks arkadaşlar. Bayağı bayağı lüks hem de. Şöyle burada da spor yapan başka bak. Barfix çekiyor. Ay reis. Barfix çekiyor reis. Üst kata çıkabiliyorsun. Üst kata çıkıyorum arkadaşlar. Üst katta ne var? Burada da burada parti daha da hardcore he. Bayağı bir hardcore parti var. Burada ne var? Güvenlik. Security. Çekil bakayım. Skydive diyor. Ana lan. Direkt şeyden atladık ya. Oo abi şey paraşütle atlama var. Görüyor musun? Gerçekten çok iyi. Helikopterle bizi buraya bıraktılar. Çok iyi ya. Çok çok hoşuma gitti gerçekten arkadaşlar. Çok güzelmiş ya. on numaraymış. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle teknemizi gezmeye, yatımızı gezmeye. Burası girilmiyor mu? Kaptan Köşkü galiba. Kaptan Köşkü'ne giriş yok arkadaşlar. Neyse ona da gireriz eğer isterseniz. Burası kapalı. Tamam şimdi gemimizin üst katlarına da bakıyoruz şu an. Bakmaya devam ediyoruz. Burada neler var? Bir dakika, şu skydiving'i yapmıştık zaten. Şu güvenlikle bir kavga edeyim mi? Güvenlikle. Güvenlik al bakayım. Tek yumrukta halletti. Bizim Hello Neighbor çok iyi ya Bay Wilson bu konularda. Bayağı bir şey yani. Atraksiyonlu. Atraksiyon seven bir birisi. Tamam şuradan üst kata çıkabiliyor muyum? Daha da üst katına.
Aa, çıkış. Exit diyor. Çıkıştan bir çıkalım bakalım. Hop. Aa, geri alt kata indik. Güzel arkadaşlar. Teknemiz güzeldi. Bana sorarsanız fiyat performans açısından en iyisi bu yani. Bu tekne yani bir milyonluk şu tekne var ya, çok hoşuma gitti. Acayip, şöyle size göstereyim. Görüyor musunuz? Ultra lüks bir şey. Baya baya hoşuma gitti arkadaşlar. Çok güzel ya gerçekten. Yani böyle bir tekne teknem olsun isterdim arkadaşlar. Galaxy. Yatın adı da Galaxy'ymiş. Galaxy yatı. Güzel. Güzel bak, en önemli bir tane adam oturmuş yani. Güzel. Bir önce bu, sonra yüz dolarlık jet ski, en sonda o yelkenli arkadaşlar. Sizlerin de yorumunu gerçekten merak ediyorum. Hangisini beğendiniz, hangisini beğenmediniz aşağı yorumlara belirtin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.